Hayatın hızlı temposu, sorumluluklar ve günlük stres arasında mutluluğu bulmak bazen neredeyse imkansız görünebilir. Ama unutmayın, mutluluk tesadüf değildir. Geliştirilebilen ve sürdürülebilen bir yetenektir. Her gün bilinçli seçimler yaparak ve farkındalıkla yaşamınızı yönlendirerek ruh halinizi iyileştirebilir, daha tatmin edici ve keyifli bir hayat sürdürebilirsiniz. Bugün sizinle bilimsel olarak kanıtlanmış ve psikoloji, nöroloji ile kişisel gelişim araştırmalarıyla desteklenen on etkili yöntemi paylaşacağım. Bu yöntemleri hayatınıza dahil ettikçe hem zihinsel hem duygusal olarak kendinizi güçlendirecek, dengeli ve huzurlu hissedeceksiniz. Videoyu izledikten sonra hangi yöntemi en çok beğendiğinizi yorumlara sadece bir kelimeyle yazın. Çünkü bu küçük adım farkındalığınızı artıracak ve topluluğumuzda paylaşımı güçlendirecek. Şimdi gelin, mutluluğun kapılarını aralayacak bu on stratejiyi birlikte keşfedelim. Her gün minnettarlık pratiği, hayatın küçük güzelliklerini fark etmek. Minnettarlık yani teşekkür etmek, mutluluğun en güçlü yapı taşlarından biridir. Türkçe'de şükran, hayata, insanlara veya sahip olduklarımıza karşı duyulan minnettarlık, teşekkür ve takdir etme anlamına gelir. Günlük hayatın yoğun temposunda, şehir stresi, iş yoğunluğu ve sorumluluklar arasında bazen küçük güzellikleri fark etmek zorlaşır. İşte tam bu noktada günlük minnettarlık pratiği devreye girer. Dikkatinizi bilinçli olarak olumlu deneyimlere yönlendirir ve ruh halinizi güçlendirir. Her gün en az üç şeye minnettar olduğunuzu yazmak bu pratiğin temel adımıdır. Bunlar büyük başarılar olmak zorunda değildir. Sabah kahvenizin kokusu, komşunuzun içten bir selamı, pazar gezinizde taze meyveleri görmek veya parkta çocukların neşeli oyunlarını izlemek bile yeterlidir. Bu küçük ama güçlü uygulama, beyninizi olumluya odaklanmaya alıştırır ve hayatın değerini daha fazla takdir etmenizi sağlar. Minnettarlık pratiği sadece ruh halinizi yükseltmekle kalmaz, zor anlarda da içsel dayanıklılığınızı artırır. Trafikte sıkıştığınızda, yoğun bir iş gününün sonunda ya da beklenmedik aksiliklerle karşılaştığınızda sahip olduklarınızı hatırlamak stresi yönetmenizi kolaylaştırır. Bu uygulamayı kısa meditasyon veya farkındalık molalarıyla birleştirmek etkisini daha da güçlendirir ve minnettarlık duygusunu günlük yaşamınızın doğal bir parçası haline getirir. iki.
Düzenli egzersiz yapın. Bedensel hareketle ruh halinizi yükseltmek. Fiziksel hareket, mutluluğun en güçlü doğal tetikleyicilerinden biridir. Egzersiz yaparken vücudumuz endorfin adı verilen hormonlar salgılar. Bu hormonlar doğal bir ruh hali yükseltici olarak çalışır, stresi azaltır ve kendinizi daha enerjik hissetmenizi sağlar. Türkiye'deki yoğun şehir yaşamında iş ve ev sorumlulukları arasında kendinize zaman ayırmak zor olabilir. Ancak düzenli egzersiz hem bedensel hem zihinsel sağlığınız için vazgeçilmezdir. Haftada en az otuz dakika orta tempolu yürüyüş, koşu, bisiklet sürme veya yoga yapmak, ruh halinizi yükseltmek için mükemmel bir başlangıçtır. Açık hava aktivitelerini tercih etmek ekstra fayda sağlar. Sahilde yürümek, parkta dolaşmak veya hafta sonları doğa yürüyüşlerine katılmak, doğayla bağ kurmanızı sağlar ve zihinsel huzuru artırır. Örneğin, İstanbul'un parklarında veya sahil kenarında yapılan kısa yürüyüşler, günlük stresin etkisini azaltabilir. Egzersiz sadece ruh halinizi yükseltmekle kalmaz, özgüveninizi de artırır ve enerjinizi yükseltir. Ayrıca bu aktiviteleri arkadaşlarınızla yapmak veya bir spor grubuna katılmak sosyal bağlarınızı güçlendirir ve mutluluk hissinizi artırır. Kendinize uygun bir egzersiz rutini oluşturmak hem bedeninizi hem de zihninizi dengede tutar ve hayatınıza canlılık katar. Düzenli hareket küçük ama güçlü bir mutluluk stratejisidir. üç nokta. Meditasyon ve farkındalık. İçsel huzuru keşfetmek. Farkındalık ve meditasyon, modern yaşamın stresiyle başa çıkmanın en etkili yollarından biridir. Araştırmalar, düzenli meditasyonun kaygıyı azalttığını, zihinsel dinginliği artırdığını ve genel ruh halini iyileştirdiğini gösteriyor. Türkiye'de şehir yaşamının hızlı temposu, trafik, iş yoğunluğu ve günlük sorumluluklar arasında zihnimizi dinlendirmek bazen zorlaşır. İşte meditasyon burada devreye girer. Her gün birkaç dakikanızı sessiz bir köşede oturarak, gözlerinizi kapatıp nefesinize odaklanarak geçirin. Zihninize gelen düşünceleri yargılamadan gözlemleyin ve onları serbest bırakın. Bu basit ama güçlü uygulama, zamanla duygusal farkındalığınızı ve kendinizi kontrol etme yetinizi artırır. Stresli anlarda bile sakin kalabilmenizi sağlar. Farkındalık pratiğini günlük yaşantınıza entegre etmek de önemlidir. Sabah kahvenizi yudumlarken aromasını hissedin, iş yolunda yürürken ayaklarınızın yere bastığını fark edin. Parkta otururken rüzgarın teninize dokunuşunu hissedin. Bu küçük farkındalık anları zihninizi anın güzelliklerine açar ve hayatın detaylarını daha çok takdir etmenizi sağlar.
Meditasyon ve farkındalık sadece zihinsel rahatlama sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda içsel huzuru ve duygusal dayanıklılığı güçlendirir. Düzenli uygulandığında yaşamın karmaşasında bile sakinliği korumanıza ve mutluluğunuzu artırmanıza yardımcı olur. dört. Anlamlı ilişkiler geliştirin. Hayatınızda değerli bağlar kurmak. Güçlü sosyal bağlar mutluluğun temel taşlarından biridir ve Türkiye'de aile, arkadaş ve komşuluk ilişkileri kültürel olarak büyük önem taşır. Anlamlı ilişkiler sadece keyif ve neşe kaynağı olmakla kalmaz. Aynı zamanda zor zamanlarda duygusal dayanıklılığınızı da artırır. Arkadaşlarınız ve sevdiklerinizle vakit geçirmek, açık ve dürüst iletişim kurmak ve destek vermek bu bağları güçlendirmenin en temel yollarıdır. Örneğin hafta sonları birlikte çay içmek, pazar gezisine çıkmak, sahil kenarında yürüyüş yapmak veya doğa yürüyüşüne gitmek hem keyifli zaman geçirmenizi sağlar hem de bağlarınızı derinleştirir. Kurduğunuz ilişkilerde küçük ama anlamlı jestler yapmak da önemlidir. Bir mesajla seni düşündüm demek, bir yakınınıza yardımcı olmak, birlikte yemek hazırlamak ya da aileyle sofrada uzun sohbetler etmek bile bağları güçlendirir. Türkiye'de mahalle kültürü ve komşuluk ilişkileri de sosyal bağların değerini artırır. Komşularla samimi paylaşımlar günlük yaşamda destek ve mutluluk kaynağı olabilir. Sosyal ilişkilerinizi güçlendirmek yalnızca anlık mutluluk sağlamaz, aynı zamanda uzun vadede kendinizi değerli ve bağlı hissetmenizi sağlar. Gönüllü aktiviteler, topluluk projeleri veya birlikte yapılan kültürel etkinlikler hem bağlarınızı artırır hem de topluma katkıda bulunmanın verdiği tatmini sağlar. Düzenli olarak ilişkilerinize zaman ayırmak ve değer verdiğiniz insanlarla kaliteli anlar yaratmak ruh halinizi yükseltir ve hayatınıza derin bir anlam katmanı ekler. Kendinize bakmaya öncelik verin. Öz şefkat ve kendi ihtiyaçlarınızı önemsemek. Kendine bakım ve öz şefkat, mutluluğun sürdürülebilirliği için vazgeçilmezdir. Türkiye'de yoğun iş temposu, aile sorumlulukları ve günlük koşuşturma arasında çoğu kişi kendine yeterince zaman ayıramayabilir. Oysa kendinize gösterdiğiniz özen hem ruhsal hem de fiziksel sağlığınız için kritik öneme sahiptir. Kendinize bir arkadaşınıza göstereceğiniz nezaketle yaklaşmak, öz şefkatin temelidir. Sevdiğiniz hobilerle ilgilenmek, resim yapmak, yazmak veya müzikle uğraşmak ruhunuzu besler, stresinizi azaltır ve sizi daha dengeli kılar. Düzenli uyku almak, sağlıklı beslenmek ve bedeninizi dinlendirmek bu pratiğin olmazsa olmazıdır.
Evde küçük bir spa günü düzenlemek, uzun zamandır okumak istediğiniz kitabı açmak veya sıcak bir duşla kendinizi ödüllendirmek hem rahatlamanızı sağlar hem de öz değerinizi güçlendirir. Türkiye'de özellikle aile ve iş sorumluluklarıyla çevrili bireyler için kendine zaman ayırmak bazen zor olabilir. Ancak bu alışkanlık hem zihinsel hem de duygusal dayanıklılığı artırır. Kendinize öncelik vermek bencillik değildir. Aksine pozitif bir ruh hali ve enerjiyle sevdiklerinize daha iyi destek olmanızı sağlar. Öz bakım rutininizi günlük veya haftalık olarak planlamak mutluluğunuzu artırır ve yaşamınızı daha dengeli ve tatmin edici bir hale getirir. altı. Anlamlı hedefler belirleyin. Hayatınıza amaç ve tatmin katmak. Hayatta anlamlı hedefler belirlemek, mutluluğun ve yaşam doyumunun en önemli yollarından biridir. Türkiye'de hızlı bir yaşam temposu içinde iş ve sosyal sorumluluklar çoğu zaman kişisel hedefleri ikinci plana atmamıza neden olur. Oysa kendiniz için net ve anlamlı hedefler koymak hem motivasyonunuzu artırır hem de ruhsal sağlığınıza destek olur. Öncelikle sizin için gerçekten değerli olanı belirleyin. Bu, kariyer, kişisel gelişim, aile ilişkileri veya hobilerle ilgili olabilir. Ardından bu hedefleri küçük, ulaşılabilir ve ölçülebilir adımlara bölmek, süreci yönetilebilir kılar ve ilerlemenizi somut şekilde görmenizi sağlar. Örneğin, bir dil öğrenmek istiyorsanız, günlük on beş ila yirmi dakikalık pratiklerle başlayabilir, ilerlemenizi bir uygulama veya not defteriyle takip edebilirsiniz. Türkiye'de yerel etkinliklere katılmak, kurslar veya atölyeler aracılığıyla hedeflerinize ulaşmak, aynı zamanda sosyal bağlarınızı güçlendirir. Hedeflerinizi görselleştirmek için bir vizyon panosu veya küçük bir defter kullanmak motivasyonunuzu artırır ve hayallerinize odaklanmanızı kolaylaştırır. Anlamlı hedefler peşinde koşmak sadece başarı duygusu vermez, aynı zamanda yaşamınıza amaç katar, günlük rutininizi daha değerli hale getirir. yedi. Nezaket eylemleri yapın. Mutluluğu başkalarına yaymak. İyilik yapmak ve nezaket eylemlerinde bulunmak hem başkalarının hayatını güzelleştirir hem de kendi ruh halinizi yükseltir. Türkiye'de toplumsal dayanışma kültürü güçlüdür. Komşuluk ilişkileri, aile bağları ve sosyal yardımlaşma günlük yaşamda küçük ama değerli nezaket örnekleri sunar.
Günlük yaşamınızda basit ama anlamlı jestler yapmak büyük fark yaratabilir. Örneğin ihtiyaç sahibi bir komşuya alışverişte yardımcı olmak, yolda karşılaştığınız birine içten bir gülümseme veya teşekkür etmek, toplu taşıma sırasında yaşlı birine yer vermek gibi küçük davranışlar bile hem sizin hem de karşı tarafın ruh halini yükseltir. Ayrıca gönüllü çalışmalar veya yerel dernek etkinliklerine katılmak hem topluma fayda sağlar hem de kendinizi bir bütünün parçası olarak değerli hissetmenizi destekler. İyilik yaparken karşılık beklememek duygusal doyumu artırır ve sizi daha içten bir mutluluk hissiyle besler. Günlük olarak bu eylemleri not etmek ve hangi olumlu etkileri yarattığınızı görmek hem farkındalığınızı artırır hem de motivasyonunuzu güçlendirir. Nezaket sadece bir davranış değil, hayatınıza anlam, başkalarına ise umut ve mutluluk katan güçlü bir araçtır. Düzenli olarak yapılan küçük iyilikler yaşamınızın enerjisini yükseltir ve ruhsal sağlığınıza kalıcı katkı sağlar. sekiz. Ekran süresini sınırlayın. Dijital dünyada zihinsel sağlığınızı koruyun. Günümüz dünyasında ekran kullanımı, özellikle akıllı telefon ve sosyal medya, hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Ancak Türkiye'de de genç yaşlı fark etmeksizin uzun süreli dijital ekranlara maruz kalmak, karşılaştırma duygusunu artırabilir, yalnızlık hissini güçlendirebilir ve ruh halini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle ekran süresini bilinçli bir şekilde sınırlamak, ruhsal ve zihinsel sağlığınızı korumanın temel yollarından biridir. Günlük dijital kullanımınıza sınırlar koyarak, e-posta ve sosyal medyayı kontrol etmek için belirli zaman dilimleri ayırabilirsiniz. Örneğin, sabah ilk iş olarak sosyal medyaya bakmak yerine, kısa bir yürüyüş veya kahve eşliğinde kitabınızı okumak daha huzurlu bir başlangıç sağlar. Akşamları ise telefon ve bilgisayar ekranlarını kapatarak ailenizle sohbet etmek, arkadaşlarla yüz yüze buluşmak veya parkta yürüyüş yapmak hem zihninizi dinlendirir hem de gerçek bağları güçlendirir. Dijital detoks sadece ruh halinizi iyileştirmekle kalmaz. Uyku kalitenizi artırır, stresi azaltır ve günlük hayatın küçük anlarının değerini fark etmenizi sağlar. Türkiye'de kültürel olarak da yüz yüze ilişkilerin önemi büyüktür. Ekran sürelerini sınırlamak hem kendinizle hem de çevrenizle daha anlamlı bağlar kurmanıza yardımcı olur. Düzenli dijital molalar zihinsel sağlığınızı güçlendirir ve yaşamınızı daha dengeli hale getirir. dokuz.
Müziğin ve kahkahanın gücünü kucaklayın, ruh halinizi yükseltin. Müzik ve kahkaha, ruh halimizi hızlı ve güçlü şekilde yükseltebilen doğal araçlardır. Türkiye'de günlük hayatın koşuşturması, iş yoğunluğu ve şehir stresi bazen keyifli anları fark etmeyi zorlaştırır. İşte müzik ve kahkaha bu dengeyi sağlar. Sevdiğiniz şarkılardan oluşan çalma listeleri oluşturmak, moralinizi yükseltmek ve zihninizi rahatlatmak için etkili bir yöntemdir. Türk sanat müziği, pop veya en sevdiğiniz yerel rock grubu fark etmez. Önemli olan size keyif ve huzur vermesidir. Kahkaha ise doğal bir ruh hali iyileştiricidir. Arkadaşlarınızla birlikte komik bir film izlemek, stand-up gösterilerine katılmak veya mizah podcastleri dinlemek hem stresi azaltır hem de mutluluğunuzu artırır. Türkiye'de aile ve arkadaş ortamları kahkahanın ve paylaşılan neşenin en güzel kaynaklarıdır. Günlük yaşamda küçük mizah anlarını fark etmek, örneğin trafikte yaşanan komik bir durumu paylaşmak ya da çocukların oyunlarındaki sevinci izlemek ruh halinizi olumlu etkiler. Müzik ve kahkaha sadece geçici bir keyif sunmakla kalmaz. Beyninizi olumlu duygulara yönlendirir, endorfin salgısını artırır ve stresle başa çıkmanızı kolaylaştırır. Düzenli olarak hayatınıza müzik ve kahkaha eklemek ruhsal sağlığınızı güçlendirir ve yaşamınıza neşe, enerji ve hafiflik katar. on. Gerekirse profesyonel yardım alın, iyileşmeye açık olmak. Bazen tüm çabalarınıza rağmen olumsuz duygular ve stres yaşamınızı olumsuz etkileyebilir. Böyle durumlarda profesyonel yardım almak, ruh sağlığınızı korumanın ve mutluluğunuzu artırmanın en etkili yollarından biridir. Türkiye'de psikologlar, psikiyatristler ve danışmanlar, bireylere duygularını anlamaları, stres ve kaygıyla başa çıkmaları için destek sunar. Terapi veya danışmanlık yalnızca sorunları çözmekle kalmaz. Aynı zamanda kendinizi daha iyi tanımanıza, duygusal farkındalığınızı artırmanıza ve öz saygınızı güçlendirmenize yardımcı olur. İhtiyaç duyduğunuz alana göre lisanslı uzmanlarla görüşmek, örneğin stres yönetimi, kaygı, depresyon veya ilişkilerde yaşanan sorunlar uzun vadeli iyileşme sağlar. Türkiye'de birçok şehirde ve çevrimiçi platformlarda erişilebilen profesyonel destek, modern yaşamın getirdiği zorluklarla başa çıkmanızı kolaylaştırır. Yardım almak bir güç göstergesidir. Zayıflık değil, kendi mutluluğunuza ve sağlığınıza değer vermektir.
Düzenli olarak terapi seanslarına katılmak, duygusal dengeyi korumanıza, sorunlarla daha sağlıklı başa çıkmanıza ve yaşamınıza daha fazla tatmin katmanıza yardımcı olur. Profesyonel destek ile birlikte diğer mutluluk tekniklerini uygulamak, ruhsal sağlığınızı güçlendirir, kalıcı mutluluk ve içsel huzur yolunda önemli bir adımdır. Sonuç olarak, mutlu bir hayat elinizin altında. Mutluluk, ulaşılamaz bir hayal değil, bilimsel olarak desteklenen tekniklerle geliştirilebilecek, yaşamınıza entegre edebileceğiniz somut bir hedeftir. Her gün minnettarlık pratiği yaparak, bedensel hareket ve egzersizle enerjinizi yükselterek, meditasyon ve farkındalıkla zihninizi sakinleştirerek, anlamlı ilişkiler kurarak ve kendinize özen göstererek yaşamınızı bilinçli olarak daha mutlu ve dengeli hale getirebilirsiniz. Anlamlı hedefler belirlemek, başkalarına nezaket göstermek, ekran kullanımını sınırlamak, müzik ve kahkahanın gücünü kucaklamak ve gerektiğinde profesyonel yardım almak, mutluluğunuzu sürekli kılacak stratejilerdir. Bu teknikleri düzenli olarak uyguladığınızda hem zihinsel hem ruhsal sağlığınız güçlenir, stresle başa çıkma kapasiteniz artar ve yaşamınız daha tatmin edici bir hale gelir. Mutluluk küçük ama sürekli adımların toplamıdır. Kendi içsel farkındalığınız ve bilinçli seçimleriniz hayatınızı neşe, huzur ve anlam dolu bir yolculuğa dönüştürür. Unutmayın, mutluluk sizin elinizde. Her gün attığınız bilinçli adımlar yaşamınızı pozitif enerjiyle doldurur ve sizi kalıcı bir tatmin ve huzura ulaştırır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu rehberden faydalandıysanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda siz de kendi mutluluk stratejilerinizi veya bu metinle ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Abone olarak daha fazla sesli kitap tadında içerikten haberdar olabilirsiniz. Her gün küçük adımlarla mutluluğunuzu artırmayı unutmayın. Çünkü pozitif değişim sizin ellerinizde başlar.